Uf, çok soğuk. Selamlar herkese. <laughs> Yeni bir videodan. Nasılsınız arkadaşlar? Ben şu an Şili'nin güneyinde, burada Frutillar isimli bir şehirdeyim. Geçen videoları izleyenler hatırlayacaklardır. Çok güzel burası. Muhteşem bir doğa var. Ancak sorun şu ki burada şu anda sonbahar ve kışa doğru gidiyoruz. Yani Haziran'da falan kış geliyor zannedersem. Ve günden güne burası giderek soğuyor. Bugün güneşli bir hava var gibi ama rüzgar var ya, böyle kemiklerimi işliyor şu anda eserken. <laughs> Şöyle kamerayı alayım da rahat rahat konuşalım. Burası benim kaldığım evdi. Burada böyle çok güzel bir evde kalıyordum. Burada kedilerimiz var. Böyle devasa bir alana yapılmış. Buradaki arsalar, evlerin bahçesi hep böyle büyük. Çok da güzel bir şey bence. İnsanlar böyle güzel yerlerde yaşıyorlar. Şimdi bugün artık ben tekrardan bir otostopa çıkacağım. Çantalarımı yükleneceğim ve buradan Chiloe Adası isimli bir yere gideceğim. Chiloe Adası Şili'nin güneyinde yer alan çok meşhur bir ada. Herkes Şili'ye geldiğinden beri bana bu adanın adını söylüyordu. Gitmelisin, görmelisin diye. İnternetten bazı fotoğrafları gördüm. Çok güzel milli parklar var. Çok güzel şelaleler, nehirler, göller bulunuyor adada. Açıkçası çok detaylıca araştırmadım. Ancak kalacak bir yer buldum yine orada. Yine buradan <laughs> yerel bir Şili'nin evine, oraya doğru yola koyuluyorum. Otostop çok kolay buralarda. Çok hızlı çalışıyor. Otobüsten daha hızlı bir şekilde gideceğim yere varıyorum otostopla. Bakalım bugün de çantalar yüklenip otostopa başlıyoruz. Macera başlasın, fazla da uzatmadan geçelim videomuza. Evet, neredeyiz an itibariyle? Panamericana otoyolundayız. Bu yol ta Panama'dan, Kolombiya'dan falan başlayıp bütün Güney Amerika'yı baştan sona kadar geziyor. Şili'de de bu yolun sonu geliyor galiba Puerto Montt şehrinde. kırk iki kilometre sonra bu yol bitmiş oluyor. Ben Kolombiya'da en kuzeye kadar da otostop çektim. Şili'nin güneyine kadar da otostop çektim. Yani neredeyse bütün Panamericana yolunu bitirdim ben Güney Amerika kıtasında otostopla. Bu da ayrı bir şey. Farklı bir başarı benim için. İlk hedefimiz dediğim gibi Puerto Montt şehri, kırk iki kilometre. Toplamda ise iki yüz on iki yüz on bir kilometre gibi bir yolumuz var. Bakalım, başlayalım otostopa. Buralarda kolay otostop. En son iki üç gün önce kadar burada otostop çektim ve direkt bir araç almıştı beni. on dakika kadar sonra. Göreceğiz bakalım şimdi. Böyle devam. Bu arada böyle otobüs durakları da var yolun üzerinde. Bunları direkt es geçiyorum ben. Burada şimdi otostop çekersem büyük ihtimalle ya taksiciler duracak ya da para isteyenler duracak. O yüzden biraz daha ileriye gidip orada çekeceğim ben.
Yine devam, yine devam, yine otostop, yine otostop. <laughs> Ay. Hava ısındı bu arada, yanmaya başladım üstümdekiyle. Çok ilginç bir hava durumu var. on beş dakika önce donuyordum dışarıda. Şu anda yanmaya başladım. Dün hava sıcaklığı gündüz on dokuz dereceye kadar çıktı. Akşamsa böyle dokuz on derecelerde falandı. Bugün kaç derece bilmiyorum ama giderek ısınıyor gibi yine. İlginç yani. Abi almıyor hiç kimse ya. Almıyorlar ya. <laughs> Anlamadım ne oldu bu ülkeye. Otostopun en kolay olduğu ülkelerden bir tanesi normalde. Daha doğrusu otostopun en kolay olduğu bölge burası. Bütün Latin Amerika'da bence. Ama almıyor kimse ya. Rahat bir yarım saat kırk beş dakika oldu, belki daha fazla. Yok yani. Bekliyorum böyle aralıksız. <laughs> Geçiyorlar, bakıyorlar böyle yüzüme. Durmuyor hiç kimse ya. İki gün önce on dakikada durmuşlardı ya burada. <laughs> Olmayacak böyle, hiç kimse almayacak ya. Otobüs geldi şimdi, otobüse gidiyorum. Yapacak bir şey yok. iki dolar üç dolar artık vereceğiz. Otobüsle yola devam. Saat giderek ilerliyordu en son. Dedim yapacak bir şey yok. Mecbur. Geldik otobüse. iki dolar üç dolar bayılacağız artık. kırk beş kilometre götürecek beni. Sonrasında otostopla devam yine yolumuza. Ve az önce otobüsten indim. Yola devam ediyorum. Mecbur otobüse bindim en son. Yani yapacak hiçbir şeyim yoktu. Şu an Puerto Montt şehrinin dışındayım. Şehrin merkezinde ben hemen indim otobüste yol üzerinde. Şöyle göstereyim. Burada bir yan yoldayım. Birazdan ileriden ana yola çıkacağım ve devam edeceğim otostopa. yüz yetmiş dört kilometre daha yolumuz var. Bu arada burası güneyin en büyük şehri. Bu bölgede yer alan iki yüz elli bin nüfuslu yaklaşık olarak en büyük şehir. Muhtemelen buradan geçen araç sayısı da daha fazladır. Bir tık daha kolay olabilir diye düşünüyorum araç bulmam. Bu arada var ya burası buz gibi ya. Yani yaklaşık kırk kırk beş dakika yol geldim. Rahat böyle bir üç dört derece soğumuş gibi hissediyorum ama böyle güneye indikçe daha da soğuyor. <laughs> Hiç kimse durmuyor ya. Yani bayağı oldu, bayağıdır bekliyorum yine. Hiç kimse durmuyor. Durduğum yer de çok kötü. İleride bir ayrım var ve herkes oradan gidiyor. O ayrımı geçip devam etmeye çalışacağım şimdi. Umarım yolda boşluk vardır. Otostop çekebileceğim, araçtan durabileceği bir yer. Göreceğiz bakalım ya. Bugün nedense otostop işlemiyor yani. Normalde çok kolaydı bu bölgede ama bugün bir talihsizlik var üzerimizde. Henüz daha saat erken ve vaktimiz de var. üç buçuk saatlik bir yol yalnızca. Halen daha gidebileceğimizi düşünüyorum. Göreceğiz bakalım. Yürüdüğüm yere de bakar mısınız? Hiç boşluk yok yolda. Yani var ama araçlar şuralardan bile geçebiliyorlar. Dikkat etmeye çalışıyorum o yüzden.
Devam devam devam. <laughs> Abi almıyor ya kimse. Yani burası artık gelebileceğim son nokta. Burada kesin birisi alacak artık. Bilmiyorum ne kadar sürecek ama bence çok da uzun sürmez. Direkt çünkü nokta atışı. Belki direkt gideceğim şehre kadar bile bulabilirim. Bu arada elli dokuz kilometre sonra Chiloe ayrımı varmış. Oradan gemiye binmem gerekiyor. Gemiyle adaya geçiş var. O ne kadar sürüyor hiçbir fikrim yok. Bakalım. Neden geldim öyle çıktım yola. Ve gitmeye çalışıyorum. Hiç kimse durmuyor ya. Maalesef ki durmuyorlar yani. İleride bir yol ayrımı daha varmış. Herkes o yol ayrımını gösteriyor. Böyle böyle yapıyorlar. Döneceğim falan diyorlar. Yani anlamadım. Bayağıdır bekliyorum burada. Ya arabaların yüzde sekseni yüzde doksanı oradan dönüyor. Ya da otostop gerçekten çalışmıyor bu bölgede. Ya cidden anlamıyorum. Kaç saat oldu hiç kimse almıyor. Yani bekle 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 bekle. Biz sen burada ne yapıyorsun diye soran bile olmadı. Ve otobüs de geçmiyor bulunduğum yerden şu anda. Hani gideceğim yere otobüs falan da yok. Bilmiyorum ne yapacağım ya böyle. Bekliyorum ya saatlerdir. Bakın abi. Saatlerdir bekliyorum ya. Yani artık insanların geri dönebileceği bir yerde kalmalı. Yol dümdüz devam ediyor. Sadece bir tane araba alsa beni buradan direkt gideceğim yere kadar götürecek aslında. Ama yok yani. Ve sonunda bir abimiz aldı beni. Şöyle bir yemek verdi. Bu yer fıstıklı falan bir şey böyle. Bizde de var da ne adını unuttum bilmiyorum. Gracias. <laughs> ¿Qué te parece, Turco? <laughs> Türkçe konuşuyor girmeye başladı abimiz. Böyle gidiyoruz bakalım. Ee, an itibariyle abimiz bıraktı şimdi beni burada. Buradan ben bir kilometre kadar, bir buçuk kilometre kadar falan yürüyecekmişim. Sonrasında da artık adaya geçiş başlayacak gemiyle birlikte. bin bin beş yüz peso gibi bir şey alıyorlarmış. Sembolik bir para alıyorlarmış yürür, yürüyerek geçenlerden. Ama eğer arabayla geçerseniz bu rakam bayağı yüksekmiş. Tam ne kadar olduğunu bilmiyorum ama önceden birkaç kişiden duymuştum ve fiyatlar uçuk. Ama neyse ki otostopçuya bir kıyak geçmişler burada. <laughs> Muhtemelen hiç kimsenin yürüyerek geçeceğini düşünmedikleri için buradan. Çünkü bayağı böyle uzak yani şehirden falan. Böyle ucuz yapmışlar. Güzel. Hadi gidelim. <laughs> Ve yol aslında dört kilometreymiş.
Umarım birisi alır da <laughs> dört kilometre yürümek zorunda kalmam. Bekliyoruz yani. Ya şimdi feribotun girişi olduğu için nasıl işliyor bilmiyorum. Muhtemelen araç başına para veriyorlardır. Kişi başına vermiyorlardır. O yüzden onları etkilemez diye düşünüyorum. Ama göreceğiz yani. Yani benden başka hiçbir şey yok yolda. Alır herhalde birisi. Ve sonunda bir abimiz aldı. Gracias Roberto. <laughs> Gidiyoruz bakalım böyle. Alan en güzel arabalardan bir tanesi benim Şili'de. Adam da bayağı gezmiş zamanında, sohbet ediyoruz. Şimdi yarım saat falan yolumuz varmış gemiyle beraber. Sonrasında adaya geçeceğiz. Ondan sonra da bakacağım duruma göre. <laughs> Ve sonunda başardım abi. <laughs> Gemideyim. Hiçbir şey ödememiş oldum otostopla gelince ben. Zaten aşağıda fiyat listesi de yazıyor. Yaya için herhangi bir fiyat girmemişlerdi. Neyse, şu manzarayı göstereyim size. Muhteşem manzara var. Ada çok yakın. Yarım saat kadar sürüyormuş. Hemen şurası karşısı. Adaya geçmek için şurada da bir köprü yapılıyormuş şu anda. Denizin üzerinden böyle köprüyle geçiş başlayacakmış. Harika oldu. Arabaya alan arkadaş gideceğim yere çok yakın bir yere kadar gidiyor. Bir otostop macerası daha neredeyse geride kaldı artık. Güzel. Şili'yi seviyorum, Şili'leri seviyorum. Bugün biraz zordu ama yine sonunda birisi aldı ve beni götürüyor. Harika. <laughs> Ve herkese Chiloe'nin başkenti Castro'dan, terminalden selamlar. Burası ayrı bir eyalet ve buranın başkenti olan şehirdeyim şu anda. İnanılmaz üşüyorum. Yani büyük ihtimalle bu benden kaynaklı bir şey. Geldiğim yerde hava soğuktu çünkü. Bilmiyorum artık ateşim mi var, ne oldu? Biraz böyle bitkin düştüm galiba yoldan dolayı. Beni alan araç buraya bir saat mesafedeki bir şehirde indirdi yaklaşık olarak. Oradan da minibüste bin altı yüz peso karşılığında, yani yaklaşık olarak bir nokta sekiz dolar, işte iki dolar gibi bir şey karşılığında geldim buraya kadar. Burada şimdi evinde kalacağım arkadaş gelip beni arabasıyla alacak sağ olsun. Ondan sonra da artık oraya geçip dinleneceğim. Güzel oldu. Etrafta şöyle göstereyim. Böyle küçük şirin bir terminal. Her yerde turistik yerlere turlar falan satıyorlar ve adanın haritası var. Ulaşım biraz maliyetli gibi gözüküyor. Yani benim için ne kadar doğru bir yer burası bilemedim. Çünkü bakıyorum her yere böyle en az üç dolar dört dolar fiyat yazmışlar ulaşım için.
Ada hakkında dikkatimi çeken şey ise bayağı bakir bir yer burası. Yani yol boyu öyle yemyeşil, harika, çok güzel manzaralar vardı ve inanılmaz keyifliydi benim için buraya kadar gelmek. Henüz halen daha turistik olmuş bir yer değil. Zaten çok uzak ve izole bir ada gibi. Ancak ileride ben buranın bayağı popüler olacağını düşünüyorum. Gözümde bir an böyle Endonezya'nın Bali Adası canlandı. Orada günlük üç dolar dört dolar karşılığında motor kiralayıp böyle adanın her yerindeki plajlara, güzel yerlere, dağlara, bayırlara sürüyordum. Buranın tek farkı ise oradan burada palmiyeler yok, tropikal iklim yok. Onun yerine soğuk bir hava var. Ama bunun tabii ki kattığı güzellikler de var. Bunun sayesinde de bambaşka bir doğa var burada. Neyse, fazla da uzatmayayım ben. Burada beklemeye devam. Ve herkese bir sonraki günden günaydınlar arkadaşlar. <laughs> Şöyle göstereyim. Burada çok güzel yerel bir evdeyim yine. Böyle harika bir bahçemiz var. Buradaki tüm evler tahtadan yapılma. Benim kaldığım evde böyle. Tarihsel olarak Chiloe'deki tüm binalar zamanında tahtadan yapılmış. Bu bir kültürmüş burada. Şu anda da hükümet burayı koruma altına almış ve her yerde bu şekilde tahta binalar bulunuyor ve adanın yapısı bozulmuyor. Bu arada ada inanılmaz büyük. Yani dün buraya gelene kadar canım çıktı. O kadar yoruldum ki video çekmeye falan hiç elim gitmedi. Bindiğim araç beni buraya bir saat mesafedeki bir şehirde indirdi ve ardından ben mikroya binip, yani bir minibüse binip buraya geldim. Sonrasında zaten öldüm yani direkt. <laughs> Bayağı yorulmuştum. Şöyle bir etrafı göstereyim. Genel olarak böyle bahçeli evler, şirin evler var. Bakar mısınız mahalleye? Ve burası bu şehrin kapitali, yani başkenti arkadaşlar. Eyaletin başkenti direkt. İnsanlar her yerde başkentte bile böyle binalarda yaşıyorlar. <laughs> Çıldırdılar. Bakın şöyle çiçekler falan yemyeşil ya etraf. İnsanın içi açılıyor bu tarz yerlerde. Size de biraz göstereyim dedim. Dün akşam ben çok fazla göremedim haliyle buraları, tabii ki zifiri karanlıkta. Bayağı gece çökmüştü buralara ben geldiğimde. Sağ olsun evinde kaldığım arkadaş direkt geldi, beni terminalden aracıyla aldı ve buraya kadar götürdü. Bugünse bu saate kadar dinlenerek geçti açıkçası. Bakın yine çıldırıyorlar ya. Allah'ım, şu küçük köpekler var ya. <laughs> Hiç rahat durmuyorlar. Bakar mısınız ne güzel bahçe yapmışlar. Yani insanlar çok güzel hayatlar yaşıyorlar ya buralarda. Yalnız bir sorun var ki inanılmaz soğuk burası. Dün akşam üç derece falandı. Yani kışın zaten karla doluyormuş ada. Ben bu kadar soğuk olduğunu açıkçası tahmin etmiyordum ya. Biraz daha soğuk olur diyordum burası daha da güneyde olduğu için ama bu kadarını hiç beklemiyordum açıkçası. Bakın mesela abimiz de böyle bahçe işleri yapıyor herhalde.
Mükemmel ya. Vallahi bayıldım ben buralara. Yerleşeceğim en sonunda Şili'ye. <laughs> Bakın bu da mahallemizin kilisesiymiş. Şimdi görüyorum ben de. Yapılar hep bu şekilde tahtadan, mimari olarak çok güzel duruyor bence. Bakar mısınız böyle? Harika bir yer. Ve aşağısı da hemen deniz. Bütün şehir buradan ayaklarınızın altında. Bakar mısınız? Ada çok güzel ya. İnanılmaz güzel. Yani buradan gösterebileceğim maksimum yere kadar gelmeye çalıştım. Çok güzel manzara var. Umarım kameraya da yansımıştır. Ben buraları çok sevdim dostlar. Dediğim gibi tek sorun çok soğuk. Yani şu anda bile soğuk içime içime işliyor. Dün böyle titreye titreye geçirdim resmen günümü, <laughs> gecemi. Geldiğim yerde dahi daha yeni alışmıştım ki soğuğa. Burada tekrardan böyle soğuk hava <laughs> biraz mahvetti ve gerçekten soğuk yani akşam üç derecelere kadar düşmesi ve gündüz de böyle on beş on altı derece falan. Hatta belki bilmiyorum daha da düşüktür şu anda. Yordu yani biraz beni açıkçası hava durumu. Ama bakalım bundan sonra bir süre burada Chiloe Adası'nda olacağım ben. Şanslıyım ki bugün için yine kalacak yerim var ve yarın için başka bir insan daha kabul etti. Yine yerel birisinin evine geçeceğim. Şili'de Couchsurfing uygulaması çok güzel çalışıyor ve sürekli kalacak bir yer bulabiliyorum. Tabii ki bunda bütün seyahatimi çok detaylıca planlamamın büyük bir etkisi var. Öyle plan yaptım ki yani nereye gideceğim belli ve oradaki bütün böyle koçlara önceden yazıyorum ve birisi kabul ettiği anda hemen hareket ediyorum böyle. Bir yerde günün bittiği anda öbür yere geçiyorum. Oradaki günün bittiği <laughs> anda başka yere geçiyorum ve bu şekilde şu anda galiba sekizinci dokuzuncu günüm falan oldu. Sürekli farklı evlere hareket ederek kalacak yer bularak macerama devam edebiliyorum. Bu videoluk benden bu kadar dostlar. Dedim ki bugün böyle kısa video olsun. Otostop videosu klasik. Bu arada araçlar çıkıyor. Yollar biraz kötü. Daha buralar gelişmemiş o kadar. <laughs> Adanın ben adanın ben başkentinin dışında böyle bir yerdeyim. Ama çok hoşuma gitti buralar. Neyse, dediğim gibi umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle kısa maceralı bir otostop videosu olsun istedim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda burayı, Chiloe Adası'nı keşfetmeye başlayacağız. İnanılmaz bir doğası var adanın. Ben gelirken gördüğüm manzaralara bayıldım dün. Siz de bence burayı biz gezmeye başladığımızda bayılacaksınız. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.